Herkese selamlar arkadaşlar. Barn Finder'ın yeni bölümünden hepinize merhaba diyorum. Ee, yeni bir görevimiz var. O görevimizi yapmak için hemen e-postamıza tıkladık. Ahır merkezine tıkladık. Ee, gidip ahırımızı açık arttırmadan satın almaya çalışacağız. Bakalım paramız yetecek mi? Sebastian, Samantha. Hadi başla. Hadi başlayalım. Sen cehennemde. Satsana. Bırak. Evet. Hadi bakayım. Yeni mekanımıza hoş geldiniz. Komple buraları. Oğlum bir yerden müzik çalıyor ama nereden çalıyor? Bölümler gitgide güzelleşiyor. Ee, yani biraz para bulmakta zorlanıyoruz. Şöyle bir üst kata bakalım neler var. Ananı avr- oğlum. Bak bak. Oha. Ne yaptı lan o? Oğlum uzaylılar tekno müzik dinleyip dünyayı basıyorlar anasını satayım. Orası boş. Tamam. Uzaylı giremez deyip de uzay mekiğinin yukarıdan geçmesi ayrı bir güzelmiş yani. Bunu da satalım. Bunu da kır. Bunu sat. Burada bir şey var mı? Boş olamaz bence. Boş, boş mu?
Önceki bölüme nazaran <laughs> korkarak giriyorum sağa sola da aydınlık ya, bir şey olmaz ya. Öbürü sesler bile. O ne lan? iki yüz elli dolar karıştırıcı. Hadi bakayım. Bunu da sattık. Kardeşim ne kadar? bin beş yüz. İyiymiş. Şimdi burası tamam mı? Dayı sen ne yapıyorsun? Tövbe tövbe. Manyağa bak, gülüyor bir de. Burası tamam herhalde. Daha bir sürü eşya bulacağız. Buraya girdik mi? Girmemişiz. Yukarıya çıktık. Şöyle bir etrafıma bakıyorum. Bu kapı nereye çıkıyor? Büyük ihtimal şeye çıkıyor. Tamam. Şimdi şöyle şurada çöpler var. Şunları da bir patlatalım. Ağlayın lan. Çatısına matısına çıkılmıyor herhalde bunu. Şunları satalım. Para lazım. Para. Ya bu saçma olmuş. Ha şurada. Aha oğlum, bismillahirrahmanirrahim. Eyvah. Gene bir boklar olacak. Gene bir huzursuzluk çıkacak. Başımız belaya girecek. Oğlum nereye geldik lan biz? Hey, kardın olmadan giremezsin diyor. Dolap boş. Aha. O satılmıyor. Bura niye çatlak?
Day nine. They called me insane. That's why I've been here for more than a week.
Bana deli dediler falan.
It's just me and Mister Fox now.
Hadi bakalım. Allah'a emanet giriyoruz ama sonumuz hayır olsun. Bunları şöyle. Ya yapma şunu. Lan her böyle korkuyorum dediğimde de pırtlarsan sen ben şey yapamam ki.
Onların üstü boş. O ne lan? Aha, mavi anahtarı da bulduk. İyi, öbür tarafı. Oo, orada bir şey gördüm. O ne ya öyle? İyi, buradan iyi para kaldıracağız gibi duruyor. Şöyle makromuza basalım. Allah Allah. Ne bu ya? Döşeme mi? Ha, zemin döşeme. Aha, sonunda tamamlayacağız lan. Gel buraya. İçeride değişik şeyler olmuş. Ee, bu beyaz kart. Bir dakika. O ne lan? Bir dakika. Bunu al böyle. Bak orada bir şey gördüm. Bir dakika. Lan. Aha. Çıkamıyorum. Aha, çıktım. Abi.
Day seventy-five.
Oğlum şansa buldum ya.
There is proof that our planet has been and still continues to be visited by extraterrestrial life.
Arkasında bir şey var mı?
But until we are able to capture and study them, the question will remain. Do aliens really exist, and why do they need so much moonshine?
Bu ne oğlum, sürüngen gibi yerde geziyorum ya. Aa, o resmi de sattık. Daha bir şey yok. Şans eseri bulduk. Anahtarın yok mu? Ben bir son Nescafe'mi içiyor olabilirim. Nescafe'den bir yudum alayım. Şu tabelayı alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Ayda. Lan koltuğu kırdım. Anahtar çıktı.
Day one hundred and thirteen.
Abla bak sen konuşuyorsun, ben daha çok geriliyorum.
This bunker leads to my family mine.
Yapma bunu.
Grandma always told Dad that all that carbon dioxide would melt our brains like pudding.
Bak makro nedir, nasıl atılır bak hop.
When this war is over, Mister Fox and I are going to open this mine once again.
Eğer uzaylının biri çıkıp bir yerden bana saldırırsa var ya, harbi ekrana yumruk atarım. Bu ne? Yeşil.
Şu an ne var bende? Sarı. Sarı nerede lan? Allah Allah. Bir dakika. Buna patlat bunu. Bunu buna var ya, makro atarım ben buna. İpneler. Dünyayı karıştırıyorsunuz lan. O elli birinci bölgeye mi girdik acaba? Boş. Full makro. Harbi var ya, dünyayı karıştırdınız. Şerefsiz doymaz köpekler sizi. Oğlum sarı nerede? Burada. Bir dakika. Oo, sağlam makine. Ona ben beş tane çekiçle anasını ağlatırım onu. O kapının arkasında bence tehlikeli bir şey var ama. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben buraya nasıl makro atmayayım? Aha, yeşil.
Day one hundred eighty-nine. Yesterday, Mister Fox was contacted by a secret space fleet organization. They should be able to rescue us. Mister Fox also likes to hide our keycards just for fun. Such a character!
Abla bir git ya. Sen kimsin ya? Geliyorsun konuşuyorsun sürekli burada. Aha. Kırmızı kartı da bulduk. Oğlum. Ee, maşallah. Resimleri de satalım. Resimler satılıyor. Para bunlar, para. Lan bunların hepsi bir taneymiş. Bas makroya, bas makroya. Aha, ışık açıldı. Yavrum benim. Makronun gözünü seveyim. Aa, bunları biz nasıl geçirdik ya buradan geçtik. Oğlum biz var ya, temizlikçi şirketi falanız herhalde. Baksana. Geldik odayı dümdüz. O ne, bir şey yok. Bütün her yeri temizledik. Delilleri yok ettik. Allah Allah. Gidiyoruz şimdi. Ne var? Yeşil var, bir de kırmızı var. Kırmızı nerenin lan?
Oo, kırmızı büyük kapının. Dur, ona en son gireceğim. Açıl abi. Bir şey yok değil mi burada? Sen bir kapansana. Spagetti falan yazıyor. Dolaplar boş. Oğlum manyak mısın? Tüpe vurulur mu? Patlayacağız burada. İçeride ne var? Uranyum mu var? Üretiyorlar ne? Bu ne ya? Bir git, ses yapıyorsun. Yerde bir şey var mı? Yok. Şimdi o odaların ikisinde de anahtar bulduk. Bunda da bulmamız gerekiyor bence. Şimdi bu. Bunun üstünde de bir şey kalmadı. Anahtarı bulmamız da. Aha bak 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 nereden çıktı.
Day two hundred forty-four. Today, Mister Fox was very sick. Symptoms of diarrhea, dehydration, and fecaloid vomit.
Abla sen çok geriyorsun ama beni.
During our sleep, they poisoned our food with their neurocognitive neural weapons.
Tuvalete giriyoruz da besmele çekmeyelim.
But we don't need food. Our genes are strong, like Dad used to say.
Ya abla vallahi çok geriliyorum, yapma ya. Bismillah. Bismillah. Bu ne? Görev eşyası bulunmuş. Dur, daha girmediğimiz yerler var. Çıkmam ben buradan. Bitti mi burası? Bitti. Ne kaldı? Kırmızı anahtar kaldı burası. Bunu sat. Bunu parçala. Tuvalette onu asıyorsunuz da. Abi çok korkuyorum şuraya girerken ya. Bismillahirrahmanirrahim. Çok merak ediyorum nereye çıkacak acaba? Çok... Hayda. Oğlum nereye attı lan bu bizi? İçine içine düşmeyelim. Valla. Değişik değişik şeyler düşünmeye başladım yemin ediyorum.
E burada çıkış var. Anahtarın yok diyor. Aa, şimdi de anahtarı mı bulmaya çalışacağız? Ben geldim yoldan çıkarım abi. Ben geldim yoldan çıkarım. Gram da size ihtiyacım yok. Kozmo çanta. Aha. Hadi bakayım. Yani benim kumarım burada biter abisi, ben gidiyorum. Anahtarımı da bulmuşum. Bunu ittiremiyorum neyse. Bokunu çıkarma. Bunları al. Açtık kapıyı. Oğlum burası nereye çıkıyor lan? Allah Allah. Aha. Hadi lan. Onu nasıl gömdün oraya? He, dur lan ben bu kayaları kıracağım ama. Ama iyi malzeme verdi. Harbiden iyi malzeme verdi. Ay, bunun da traktörümüz de oldu. İyi iyi. Güzel güzel. Sevdim. Bak bu bölüm güzeldi işte. Ne öyle zombili mombili timsahlı mimsahlı. O tedirgin oynamaya başladım. Ne güzel gidiyorduk. Arazilerde marazilerde bakınıyorduk anasını satayım. Yükle amca yükle. Onu da öyle götüremezsin ama neyse. Amcacım şunları bir kasaya boşaltırsan depoya. Şimdi neyimiz var? Ha, şunu bir bütün tamamlayalım. Bunların, onların yüksek bir para etmesi gerekiyor bence. Çünkü bayağı bir bekliyorlar yani. Şunu alalım. Ha, daha şeyi göndereceğiz. Onu göndermeyi unutmayalım da. Tövbe bismillah. Bu ne ya? Şunu gönderelim. Görevimiz bitsin önce bir. E-posta. Paketle ve yolla kardeşim. Gelmişken şunları da alalım. Yeni araba kaplamamızı. Askeri kamuflajlı.
Geç. beş dolar beş dolardır. beş dolar veriyor yani. Ama gittikçe bölümler zorlaşıyor. Onun farkındayım yani. Arabaları nereden görebiliyoruz? Kaplamaları. Bitti. Şimdi bakalım almadığımız var mı? Yok. Hemen gidelim arabamıza şeklini bir bakalım nasıl oluyormuş. Şuradan şöyle. Bebek. Bakayım. Ay bebek gibi. Güzel. Beğendim arabayı. Şimdi şunu alalım bir. Yürü abi. O da tamam. Lan ben buna tüp koymuştum. Ha, ufak tüpmüş o, tamam. Hatırlıyorum çünkü. Tamam. Temizlenecek ne var şimdi burada? Bir tek bu var. Gel şu gitarı temizleyelim önce. Amca onu bir götür yerine bakalım. Şunu tamir edelim. Bu tüpü de nasıl tamir edeceksek anasını satayım. Bir koyacağım patlayacak bütün dükkan. Amca onu depoya koy. Ey maşallah. Oğlum ben bunu nereden götüreceğim? Mecbur buradan gireceğiz. Ha. İyi para etmesi lazım bunun ya. Amca sen götür onu. Başka bir şey kaldı mı? Bakalım. Ee, kalmamış. En son ürünlerim... Aa, bir tane bozuk diyor. Nasıl ya? Ha, şu var.
Tamam. Ürünlerimizi yerleştirelim. Böyle, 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 böyle. Asılacak bir şey var mı? Gitar. Küçük malzeme yok. Tamam. Arkadaşlar görevi de bitirdiğimize göre, e, bu bölümün de sonuna geldik. Allah'a emanetsiniz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bu malzemelerin hepsini diğer bölümde satacağım. Ona göre izlemek isterseniz ne kadar ettiğini oradan görebilirsiniz. Ama bölümü bir tavuk sayısıyla kapatsak fena olmaz. Aa, olmadı. Bir tavuk sayısı yapalım ya. Evet. Allah'a emanetsiniz. Bay bay diyorum. Takipte kalın. Nonolive'da canlı yayındayız. Zaten sağ alta veya sol alta koyarım ben I D'mi. Oradan da bulabilirsiniz. Bay bay.